Merhaba arkadaşlar. Evet, sıradaki imza günümüz Bostanlı'da Alter Kafe'de olacak. Pazar günü saat 7'de olacak. İmza günümüzle ilgili bütün detayları yine açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra ya bir ya iki tane daha yapmayı düşünüyorum. Sayıya göre belirleyeceğiz. Pazar günü çok fazla yağmur, hatta hiç yağmur gözükmüyor şu anda. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Umarım diğer tarafa gelemeyenler buraya gelebilir. Çünkü çok aşırı zor gidilen bir yer değil. Bostanlı İskele'den yani hiç otobüse binmek istemiyorsanız yarım saatte yürünüyor ya da oradan tramvaya bindiğiniz zaman tramvaydan da 10 dakikada Selçuk Yaşar'dan inince 10 dakikada yürülüyor. Dediğim gibi bütün detaylar zaten açıklama kısmında olacak. Orada görüşürüz arkadaşlar. Lütfen duyduk duymadık demeyelim. Abi İzmir'e ne zaman geliyorsun? Vallahi onu da diyen oluyor ha. Demeyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her türlü öpüldünüz.